Bu benim zerre inanmadığım ve çok aptalca bulduğum bir inanış var. Burası Kadıköy, burası bizim kalemiz. Burası Yeşilköy, Florya, burası bizim kalemiz. Burası Beşiktaş, burası bizim mıntıkamız. Bu ne kadar saçma, ne kadar ilkel, ne kadar medeniyetten uzak bir tavır. Ben şimdi Galatasaraylıyım. Ben Kadıköy'de doğdum, büyüdüm. Kadıköy'de binlerce, yüz binlerce Galatasaraylı var. Bu insanlar Galatasaray şampiyon olduktan sonra Kadıköy'de oturan, Bostancı'da oturan, Suadiye'de oturan arkadaş Yeşilköy'e mi gidecek? Florya'ya mı gidecek? Florya'da, Yeşilköy'de binlerce Fenerbahçeli oturuyor. Yüz binlerce Fenerbahçeli oturuyor. Bence Galatasaraylılar kadar Fenerbahçeliler de oturuyor. Fenerbahçe şampiyon olduğu zaman o kadar insan, binlerce insan Yeşilköy'den, Florya'dan, Taksim'den kalkacaklar. Kadıköy'e mi gelecekler? Ya bu nasıl bir aptallık? Bu nasıl bir inanış? Yorumlar yapıyorlar. Siz de kardeşim tahrik etmes, tahrik etmeseydiniz. Ben kimseyi tahrik etmedim. Benim yanımdaki kimse kimseyi tahrik etmedi. Tahrik dediğiniz şey üzerine forma giymek, bir kaşkol takmak. Tahrikse Allah'ınızdan bulun. Ya siz bunun şampiyonluğun akabinde Galatasaray, Fener, Beşiktaş fark etmeksizin bir futbol severin şampiyon olduktan sonra üzerine forma giymesini ve oturduğu mıntıkada, oturduğu coğrafyada, evinin olduğu coğrafyada şampiyonluğu kutlaması veya onu bir üzerinde taşıması tahrikse Allah'ınızdan bulun. Ya siz bunu o kategoriye sokuyorsanız benim söyleyecek bir şeyim yok. Tahrikmiş. Kadıköy kimsenin babasının çiftliği değil. Beşiktaş kimsenin babasının çiftliği değil. Yeşilköy, Florya kimsenin babasının çiftliği değil.